Evet
Arkadaşlar az önce 6 yazdı. Şimdi açıyoruz. İnşallah güzel bir şey verir. Belki de aksesuar verecek. Hadi be, karakter bekliyoruz. Hadi.
Hadi. Hadi.
Parlıyor.
Ama hayır sonuncusu.
Bas. Ah be.
Arkadaşlar durun okuyalım.
Haşin çalılar.
Haşin çalılar. Çalıların içinde saklanan tüm düşmanlar
Bir 100 hasar alır ve 3 saniye boyunca yavaşlar. Güzel bir aksesuar arkadaşlar ama keşke şöyle güzel bir karakter çıksaydı. Başka kutu açılım videolarına görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar bize oynadığımız zaman Piper çıktı. Nerede Piper? Piper'ı bulalım. Bir dakika, bulmaya çalışıyorum. Ve bakın gördüğünüz gibi Piper da çıktı bize.
Arkadaşlar bu arada size hemen bir şey daha göstereyim.
Evet.
Arkadaşlar yakın zamanda Stu'yu alma videosu da çekebiliriz.
Evet arkadaşlar, şöyle dediğim gibi Piper çıktı. Şimdi şuradan Rosa'ya bir girelim. Rosa'nın aksesuarı. Haşin çalılar kesinlikle daha iyi çünkü bu toprak çok kötü diye düşünüyorum. Haşin çalılar güzel bir aksesuar. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.